Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda iPhone altı ekran değişimi yapacağız. Müşterimiz ekranını kırmış getirdi. Bizler de değişimini sağlayacağız. İlk etapta alttaki vidaları söküyoruz her zamanki gibi. Zannedersem ekranın tırnakları kırılmış. Vida o yüzden gelmiyor. Bakalım. Aynen. Siz yine de başlarken arkadaşlar alttaki iki vidayı muhakkak sökün. Burada tırnaklar kırıldığı için vidalar orada kalmış. Yeni ekranımızı şöyle alalım. Yapmamız gereken şey, tabi cihaz daha önce açılmış, defalarca ekran değişimi gerçekleşmiş. Bizim için önemli olan ekranımızı sağ salim güzel bir şekilde değiştirmek. Yapmamız gereken ilk şey, bataryayı anakartla ilişkisini kesiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şeye karşı bataryamızı söktükten sonra ekranı bu şekilde söküyoruz. Cihazımızı alıyoruz. Şimdi arkadaşlar üç tane burada vida var. üç tane burada vida var. Tabi e, bu cihaz daha önceden söküldüğü için çok fazla vidası kalmamış. Söken usta vidalarını takmamış çoğu vidayı. Ben şu şekilde olan vidaları söküyorum. Sizler de benim gibi sökmeye başlayabilirsiniz. Yani arkadaşlar herkese de güvenilmiyor. İşte sonuçlar bu şekilde oluyor. Vidalar eksik bir şekilde takmış arkadaş. Kötülemek mabra şeyi olaraktan söylemiyorum ama herkes işini düzgün yapmalı bence. Parayı hak etmeli. Sonuçta para kazanmak kolay değil. Arkadaşlar şuraya çok dikkat etmemiz lazım. Parmak izinin takıldığı yer. Orayı güzel bir şekilde sökmezseniz bu film yırtılır. Parmak izi de okumaz. Orta tuşta çalışmaz. Bu şekilde söktünüz. Kalan hoparlör. Hoparlörde bile tek bir vida takmış arkadaş. Sağ olsun. Şimdi ben onları tamamlamaya çalışacağım. Elimdeki imkanlarla beraber. Şimdi bunları söktük. Yeni ekranımızı yeni ekranımıza vidalarımızı takıyoruz.
Tornavida değişikliğine gidelim. Evet, vidaları taktık arkadaşlar. Sonraki kısım kamera kısmı. Önce üst mikrofonu yerleştiriyoruz. Hoparlörünü sonra yerleştiriyoruz. En son üzerine kasayı takıyoruz. Tabii üst hoparlörde de e, şey olduğunda mıknatıs otomatikman vidayı kendisine doğru çekiyor. En son parmak izini takıyoruz arkadaşlar. Alt iki vidayı da taktık arkadaşlar. Sonra teste geçiyoruz. Ekranımızı takıyoruz. Dikkatli takın arkadaşlar. Tırnakları kırmayın. Ekran değişimi yapayım derken anakarta zarar vermeyin. Parmak izini de taktıktan sonra en son bataryayı takıyorsunuz arkadaşlar. Bataryayı taktınız. Ekranı açtınız. Ekran geldi. Arkadaşlar iPhone altının ekran değişimini ben şu anda bu arkadaşa yüz yetmiş liraya yaptım. Yan sanayi bir ekran ama çok güzel bir ekran. Gelen arkadaşlar olursa da e, takarız güzel bir şekilde.
Ekranda gayet canlı ve hızlı. O şekilde de kasaya oturtuyoruz arkadaşlar. Oluyor, bitiyor. Ekran değişimi okey. Arkadaşlar değişim kolay aslında. Videoyu durdura durdura izlerseniz, nerede nasıl yapıldığını görürseniz hiçbir sıkıntı yaşamadan yaparsınız. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.